Android T V'lerde bütün ayarlardan bahsedeceğim. Yani ben Beko üzerinden e, anlatacağım ama aslında bu anlatacaklarım Beko, Arçelik, Toshiba ya da diğer aklınıza gelebilecek markalar için de geçerli. Zaten bildiğiniz üzere Android dediğimiz zaman onda olan diğer markada da olabiliyor. Sadece tuş farkları ya da renkli gösterilme olabiliyor. O yüzden aslında anlatacaklarım bütün markalar için geçerli. Hiç zaman kaybetmeden başlayalım isterseniz. Gördüğünüz üzere benim T V'm Beko markayı ben tercih ettim. Bunu kullanıyorum. Başka da marka kullanmadım zaten. Hep bunu tercih ediyorum. Birazdan niye olduğunu anlayacaksınız. İsterseniz önce Android T V'mize geçmeden önce kumandamızı tanıyalım. Evet, gördüğünüz üzere şöyle yapalım daha net olsun. Evet, gördüğünüz üzere benim T V'min kumandası bu şekilde. Şurada iki tane e, kalem pil dediğimiz küçük pille çalışıyor. Şurada gördüğünüz üzere. Evet, kumandamıza bakacak olursak yine bakın şurada açma kapama tuşu var. Şurada menü tuşu var. Şurada sağ ön yön tuşlarımız var. Yine burada ses tuşumuz. Şurada e, kanal ilerletip geriletme tuşumuz. Yine burada gördüğünüz bazı e, uygulamaların kısa yolları gibi var. Tuşlarımız gördüğünüz üzere. Ve sayısal tuşlarımız ve bizim e, bazı işlemlerde kullanacağımız renkli tuşlarımız var. Bunların hepsini T V'mizi anlatırken size hepsini anlatacağım. Ve şimdi e, T V'mizi açıyorum. Bakalım deneyelim kaç saniyede açılıyor ve tuşuma basıyorum. Evet, şu an gördüğünüz üzere ben tuşuma bastım. Açılıyor. Yani bu hemen hemen aslında bütün Android T V'lerde e, ortalama bir süre bence. Bir yirmi saniyede, yirmi beş saniyede e, T V'ler açılıyor. Bekliyorum. Yine Beko çok güzel bir şey koymuş buraya. Açılmadan önce bir şov yapıyor resmen burada. Evet, yine bekliyoruz. Ve açıldı gördüğünüz üzere. Ben e, kanallardan bahsetmeyeceğim tabii ki. Şöyle hızlıca geçiyorum. Reklam olmasın diye ya da herhangi bir e, telif hakkı olmasın diye. Gördüğünüz üzere e, açıldı arkadaşlar. Burada hiç zaman kaybetmeden şurada bir menü tuşumuz var. Menü tuşumuza basıyoruz.
Zamansal bir deneyimdir.
Bakın.
Evet, şimdi bakın burada genelde bu e, problem çok arkadaşlar. Bunu yapıl-, yapılamıyor genelde. Şimdi burada menü tuşuna bastığımız zaman bakın T V e, bir, iki, üç, Android T V Home diye tuşlar var. Şimdi burada eğer T V haricinde yerleri seçersek hiçbir kanalımız olmaz. Ama biz ne yapacağız? Kanallarımızı görmek istiyorsak şu geleceğiz. Yukarıdaki T V modunu seçmiş olacağız. Yani bu küçük, e, ayarda bile bazen kanallarımız çıkmıyor. Bakın bir daha gösteriyorum. Şurada hemen bakın şöyle göstereyim.
Modernleşme Kilisesi'nin düzenlemiş reformlarından sonra Ermenilerin
Ona basıyoruz. Bakın bastım. Bu T V'de olmazsa hiçbir kanalı göremezsiniz. Bakın hemen tekrar deneyeyim.
tekrar Bu anlamda Ermenistan merkezi
Mesela aşağıdakine ineyim. Tıklayayım. Bakın hiçbir kanal yok. O yüzden ne yapacağız? Bizim bu ayarımız her zaman T V üzerinde olmalı. Evet, gördüğünüz üzere kanalımızda gelmiş oldu. Şimdi menü tuşuma basıyorum. Evet, bizi esas ilgilendiren bölüm aslında burası. Yani bütün uygulamaların olduğu, bütün ayarların olduğu ya da herhangi bir işlem yaptığımız bölüm burası ve gördüğünüz üzere açılıyor. Kumandamızı şöyle gösterelim tekrar. Bundan sonra göstermeye gerek yok. Artık, e, dikkatimizi T V'mize verelim. Şöyle son kez göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere burada, e, aslında Android T V'lerle ilgili yapacağınız bütün işlemler burada. Uygulamaların kısa yolları da burada. Bakın Netflix mesela, T V. Burada T V'ye bastığımız zaman direkt, e, televizyonunuzdaki var olan kanallarınızın açıldığını söyleyelim. Burada YouTube ya da burada herhangi bir U S B bellek taktıysanız, yani örnek veriyorum, belleğinizde resim var, video var, bunu oynatmak istiyorsunuz. Onu buradan takip ediyorsunuz. Yine bazı uygulamalar indirmek isterseniz Google Play var burada. Yine burada da kanalım arkadaşlar. Burada karışık sekmesi var. Karışık sekmesine yüklüyorum. Gördüğünüz üzere benim kanalım burası. Yine buradan videolar izleyebilirsiniz. İzleyip takip ederseniz elbette mutlu oluruz. Evet, şimdi kaldığımız yerden Android T V ayarlarına devam edelim. Evet, YouTube'a geldik. Buna tekrar ben ana menüye dönmek istiyorum. Burasını aslında herkes biliyor. Günümüzde YouTube uygulamasını bilmeyen yoktur herhalde. Burayı anlattık. Bakın şu yukarıda, e, ara bölümü var. Eğer ben yazmak istemiyorum, ben çok üşengeç bir adamım diyorsanız konuşarak buradan rahat bir şekilde söylediklerinizi algılayıp metne dönüştürüyor. Bunun da bilgisini verelim. Şimdi ben yapmayacağım, gerek yok. Yine Ama yok ben yazmak istiyorum diyorsanız bakın burada klavyemiz. Ana ekran zaten şu an olduğumuz mod. Uygulamalar, yani şu an T V'nizde kullandığınız ya da sizin yüklediğiniz uygulamalar var. Mesela ben buraya oyun yüklemişim bir tane. Tabii bunu indirmemiz için e, Android T V'nizin hafızasının olması gerekli. Bunu da söylemiş olalım. Bildirimler var burada. Bakın bir tane bildirim görünüyor. Yine girişler var burada. Demin aslında burayı anlatmıştım hatırlarsanız. Girişe tıklıyorum. Burada herhangi birini seçtiğiniz zaman e, T V'nizde kanallar görünmüyor. O yüzden kanalları görebilmeniz için bu ayarın her zaman T V'de olmalı diye. Şimdi ben oraya bastığım için tekrar kanallara döndü. Burada e, internet, eğer evinizde internet varsa buraya bağlayabilirsiniz. Ya da telefonunuzdaki interneti de aynı şekilde bu aracılığıyla bağlayabilirsiniz. Evet ve gelelim hepinizin merak ettiği ayarlar sekmesine. Gördüğünüz üzere bizi iki, dört, altı tane ana sekme karşılıyor bizi. Toplamda altı tane bakın. Birincisiyle başlayalım isterseniz. Ağ ve internet. Bakın burada benim evimin interneti ya da e, görebildiği, algılayabildiği internetler de var. İşte bunlardan hangisini istiyorsanız, hangisinin şifresi sizde varsa elbette girebilirsiniz. Bakın ben kendi internetime bağlamışım gördüğünüz üzere. Bunun haricinde bakın aşağıda yeni ağ ekle var. Veri tasarrufu var. Kullanım, e, veri kullanımında uyarılar var. Tarama her zaman kullanılabilir gibi. Ağda uyandırma, yerel ağda uyandırma. Ve bunlarla bence size tavsiyem şu. Eğer anlamıyorsanız bence buraları çok karıştırmayın. Yani bu sekmeler bakın bazılarında kapalı, bazılarında açık. Eğer bilmediğiniz bir ayar varsa hiç açmayın. Var olanı da kapatmayın. Öylece kalsın. Burada sizin yapmanız gereken bence şu. İnternete bağlamak istiyorsanız buradan internetinizi seçip şifrenizi girdikten sonra internetinizi kullanma keyfini çıkarmak. Başka bir ayarla bence oynamayın. Ağ ve internet bu kadar. Kanala tıklıyorum. Yine bakın burada tekrar kanallar diye. Evet, otomatik kanallar ama. Şimdi aslında burayla ilgili çok fazla soru geldi. Ee, önceki attığım videolarımda. Otomatik kanallarıma. Oldu ki T V'nizi yeni aldınız ya da yanlışlıkla kanal arayayım derken bütün kanalları sildiniz diyelim. İşte buradan otomatik kanal aramaya bastığınız zaman sinyalinizin çektiği, sinyalinizin algıladığı kaç tane kanal varsa hepsini bura aracılığıyla bulabilirsiniz. Yani var olan kanallarınızı geri getirme şansınız buradan var.
Hemen aşağı geliyorum. Uydu güncellemesi. Bununla çok oynamayın. Şimdi şurada belirtmek istediğim bir şey var. Önemli bir nokta bence. Otomatik kanal arama ile e, kanallarımızı aradık ve bütün istediğimiz kanallara ulaştık. Ama içinden bir tanesi, bir tane kullandığımız kanal gelmedi. O yüzden ne yapacağız biz? İnternetten bakacağız elbette. İşte kanallardan sıkıldınız. Kanal listesini temizle dediğiniz anda bütün kanallarınızı siliyor. Sonra tekrar ne yapmanız lazım? Otomatik kanal aramaya gelip buradan tekrar kanal arama yapmak zorundasınız. Kanal kurulum modu. Burada arkadaşlar bizi dört tane e, sekme karşılıyor. Bizimki uydu olduğu için elbette uydu seçili. Onun da bilgisini verelim. Otomatik kanal güncellemesi, kanalı güncelleme mesajı. Burada çok fazla aslında bizi ilgilendiren ya da karıştırmamız gereken bir durum yok. Burada sadece e, var olan ayarları bence karıştırmayın. Çünkü bilmediğimiz bir yeri karıştırırsak o bizim için zulüm oluyor. Daha da onu yerine getiremiyoruz. Çok uğraştırıyor. Hesaplar ve oturum açma. E zaten sıfırla. Yani televizyon size nasıl geldiğinde geldiyse o ayarlara geri dönüyor. O yüzden bunu yaparken iyi düşünün derim. Durum, işte burada I P adresi, seri numarası vesaire vesaire var. Çok önemli değil. Yasal bilgiler, model, Beko Android T V, Android T V O S sürümü on bir, işte yazılım sürümü vesaire vesaire çok önemli değil. Bunlara hiç girmeyin bence. Dediğim gibi bilmediğiniz bir ayarı karıştırırsanız olmaz. Burada saat ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde zaten buradan ayarlarsınız. Zamanlayıcı var. Açılma zamanı türü kapalı ya da otomatik açılma zamanı var. Bunlarla istediğiniz ayarı yapabilirsiniz. Dil, klavye, girişler, güç, resim. Hani o bekleme modundaki resimler falan var ya, oradan burada görüntüsünü, parlaklığını, arka ışığını vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Sesi ayarlayabiliyorsunuz yine aynı şekilde. Bakın sistem seslerini. Depolama, ana ekran, mağaza modu, asistan. Heh, şu ayar arkadaşlar, Chromecast Built-in diye bir ayar var ya. O telefonunuzu Android T V'nize bağlamak istiyorsunuz. O zaman ne yapmanız lazım? Öncelikle Android T V'nizde bir program indiriyorsunuz. Yani hangi programı destekliyorsa hiç önemli değil. Adı cinsi önemli değil. O programa girip televizyonunuzla eşleştirme yaptıktan sonra artık telefonunuzdaki video, resim, herhangi bir uygulama direkt Android T V'nize yansıyor. Onu da söyleyelim. Ekran koruyucu, enerji tasarrufu, konum, kullanım teşhis gibi, e, sekmelerde mevcut. Ve uzaktan kumandalar, aksesuarlar diye bir şey var. Yine buradan da arkadaşlar gördüğünüz üzere bütün ayarlarınızı aslında ayarlar sekmesinden halledebiliyoruz.
Şöyle genel menüye tekrar geldiğim zaman size şöyle özet geçmek istiyorum. Şimdi biz bugün e, Android T V'lerde her türlü ayardan bahsetmiş olduk aslında. Yani ben Beko üzerinden bunu anlattım ama aslında videonun başında da söylemiştim. Sizin markanız, tele, e, televizyonunuzun markası neyse hiç önemli değil aslında. Çünkü Android T V'lerde ayarlar hemen hemen birbirinin aynısı gibi. Sadece marka değişik ya da tuşun yeri değişik. Bunu siz de biliyorsunuz. Ben size bugün ne anlattım? Android T V'lerde, e, kumanda tanıtımından bahsettim. Ayarlardan, internete bağlanmasından, kanal değişikliği, kanal düzenleme, tarih saat değiştirme, e, sesli konuşma gibi bütün özelliklerden bahsetmiş oldum. İstediğiniz, anlamadığınız, televizyonunuzda yapamadığınız bir şey olduğunda yorum kısmına belirtin. Ben de sizlere, e, anında dönüş yapıyorum. Benim videolarıma yorum yapıp da dönmediğim şimdiye kadar hiç kimse yok. Elimizden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, beğendiyseniz videomuzu beğen sekmesine, abone olmayı istiyorsanız da abone ol sekmesine basarsanız bizi mutlu edersiniz. E, şimdilik Allah'a emanet olun.